Yerel seçim yaklaştıkça anket şirketlerinden anketler gelmeye devam ediyor. Reuters'in aktardığına göre AK Partili yetkililer genel merkezin yaptığı anketlerde Türkiye genelinde AK Parti'nin oy oranının %36.8 ile %38 aralığına geldiğini, MHP'nin ise %10,5 ile 11 aralığında olduğunu belirtiyorlar. Haberde yetkililere göre bu ayın başında 5 olan Yıldırım ile İmamoğlu arasındaki farkın 1,5'a inmesi ve Ankara'da Mehmet Özhaseki ile Mansur Yavaş arasındaki 3 puanlık farkın kapanmamasında da ekonomideki gelişmelerin etkili olduğu öne sürülüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Anket hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.